Lüks otomobil merakıyla tanınan Ağaoğlu Şirketler Grubu patronu Ali Ağaoğlu, Otoşov'un ilk VIP gününe katılarak değeri 1.2 milyon avroyu yani yaklaşık 2.4 milyon lirayı bulan iki süper lüks otomobil satın aldı. Ali Bey, Otoşov fuarında yakaladık sizi. Biliyoruz ki otomobillere çok meraklısınız, artık bilmeyen kalmadı. Arkamızda da çok güzel bir otomobil var. Sizin ağzınızdan dinleyelim. Nedir, ne aldınız en son?
Bu Rolls-Royce'un Ghost diye çıkan son modeli. Bunu zaten Paris'teydi. O daha önce satın almıştım. Paris'teki fuarda sergilendi. Oradan buraya geldi. Bunu aldım. Görmeden almıştım. Buraya geldim. Bir de göreyim dedim arabayı. Buradan fuar bittikten sonra bana teslim edecekler. Bir de buraya gelmişken ben Bentley'i de severim. Bir de Bentley'in yeni çıkan modeli var Mussolini'de. Onu da aldım. Yani bu fuardan bunu zaten daha önce almıştım. Bir tane de şey aldım. İki araç almış oldum.
Evet, bir ziyarette bir taşla iki kuş gibi bir şey olmuş.
Öyle.
Nedir bu otomobil tutkusu? Nereden geliyor? Biraz da bunu anlatır mısınız?
Şunu söyleyeyim, ben zaten çok yoğun çalışan bir insanım. Günde ortalama 15 saat, 18 saat çalışıyorum. Yani bir tek tutkum, bir tek hayattaki lüksüm bindiğim arabalar. Yani çocukluğumdan beri de zaten hep en güzel, en iyi arabalar, en güçlü arabalar binmeyi severim. Onun için o tutkum hala devam ediyor ve arabayı da özellikle kendim kullanırım. Yani park sorunu olan yerde şoförle giderim. Şoför genelde park işlerine bakar. Onun için arabayı da özellikle kendim kullanmayı tercih ediyorum.
Türkiye'nin en rahat şoförüne sahipsiniz o zaman.
<laughs> Evet, gerçekten o zaten şoför genelde arka koltukta oturur.
Bu araçları en rahat arkadan o test ediyor. Peki son reklam filmlerinde kendi ürünlerinizi satarken siz oynadınız. Madem otomobil tutkusu bu kadar yoğun, bir otomobil reklamından teklif gelse oynar mısınız?
Tabii ki oynarım. Çünkü aldığım parayı, ben eğitim gönüllüsü bir insanım. O reklamlarda aldığım parayı da eğitime bağışlıyorum. Onun için öyle bir şey gelirse seve seve kabul ederim ve o parayı da eğitim için kullanırım.
Buradan da güzel bir mesaj vermiş oldum.
Yani orası varsa eğer ben bir reklamına çıktığım kendi projemde bir haftada 2000 tane daire sattım. Demek ki para ödüyormuşum. Yani benim reklamımda oynayacağım araç da herhalde yok satar. Onun için buradan da otomobil şeylerine, üreticilerine şey olsun, mesaj olsun.
Peki fuarı nasıl buldunuz gördüğünüz kadarıyla?
Çok güzel. Yani Türkiye'de böyle güzel organizasyonların yapılması gelişmişliğin bir şeyi. Onun için gerçekten çok güzel bir organizasyon. Ben başarılar diliyorum.
Bu iki aracı aldıktan sonra fuarda gezen Ağaoğlu, şirketi için almayı planladığı 500 elektrikli Renault Fluence'ı inceledi. Oyak Renault Genel Müdürü Tarık Tunalıoğlu ile de bir araya gelen Ağaoğlu, Türkiye'nin elektrikli araçlar konusunda marka olması gerektiğini söyledi. İstanbul Otomobil Fuarı ile ilgili görüntülerimize önümüzdeki hafta devam edeceğiz. 8. etaptan hepinize iyi hafta sonları dileğiyle önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hot fire is my friend, marking where I've been, committed every sin, and do it all again. Still on the lookout for the amber waves of gray. And for your brain. The green lady moved away and changed her name.